Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox çekiyoruz. Arkadaşlar biliyorsunuz neydi? Ferit gibi bir gün bir gün atmaya başladım. Yani iki günde bir galiba ya. Evet, öbürkü yarın değil öbür günde Minecraft gelecek. Yani Minecraft'ı seviyorsunuz diye. İlk önce kanalıma alttan abone olup, ay kırmızı abone olup like atmayı unutmayın. Beni like atarak destekleyebilirsiniz, bir de abone olarak. Şu an sesim iyi geliyordur herhalde. Kulaklık biraz şeyde ama. Şimdi iyi geliyordur yani. Tam ağzımın altında kulaklık. Şöyle kulaklığı göstereyim. Kulaklık şu an bildiğiniz ağzımın altında. Şöyle. Şu an sesim geliyordur herhalde yani. Bekleyelim, ben başlayınca tur size haberdar edeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi biraz daha tur başlıyor. Yani hiç beklemedim. Bir dakika falan bekledim. Tabii ki misyon. Köşk 2'ye seçeceğiz. Köşk 2'ye, Köşk 2'ye, Köşk 2'ye. Eyvah, Köşk 2'ye ver. Hadi Köşk 2 kazansın ya. Ofis sevmiyorum. Aa, şey. Yılbaşı ağacı arkadaşlar. Oh my god. Daha ilk turdan katil. Yok artık. İlk turdan katil. Ya ben yok, oha ya. Benim şansım yüksekmiş. Ne alaka lan? Arkadaşlar bir de oyun çöktü. Vurdular beni, anlayamadım. Adam gelir gelmez nasıl vurduysa. Adamda hile vardı. Ne alaka? Adam ne varacak arkadaşlar bence? Yok arkadaşlar ya. Arkadaşlar beni istiyorsanız istek atabilirsiniz. Adım Ayaz 26 26 3. Biraz kötü geliyordur sesim. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Biraz hastalandım bugün. Belki bilgisayardan da video atarım ama bilgisayarım çok kasıyordu. Zaten ilk başta gördüğünüz bilgisayarımı, evet yazmıştım buraya. Ama artık o videolar silindi. Şimdi yeniden buraya yeri kanal açtık ya, silindi. Bak sakın. Dur sen, dur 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 dur. Bu hacker mı?
Eğer hackersan valla banlarım seni. Hop. Biraz dışarıda oynayalım. Hop hop. Ne oldu? Öldüreceğim beni mi? Gel öldür. Lan çekilsene. Nerede katil? Yok katil. Arkadaşlar katil şu an ortalıkta yok ama bir yerden bıçağı çıkartabilir birisi. Nerede katil acaba? Şöyle bekleyeyim bakayım. Bak katil şudur la. Ya şu sarı, sarı saçlı çok bana şey geldi ama. Katil gibi geldi ama. Şöyle paralarımızı toplayalım. Ya ben para toplayan cinsten değilim ama paraya ihtiyacım var. Oyun oynamak isterim ama para isteyen cins değilim. Çok saçma arkadaşlar. <gasps> Oh my god, paralar var orada. Silah sesleri patlamaya başladı. Derken 713 altınım varmış. Tut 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 tut. Şerif vurmuş. Şerif sen misin, iyi misin? Ya keşke bana şuradan şey verseler ya. Bak. Ya zaten ev ikiye verecek herkes. Gel kardeşim. Ne başlıyorsun? Dur sen Can, Offer, Fox, Xbox, Kalife. Dur sen, bunlar benim hakkımda laf mı atıyorlar? Bende o var. Dur bir saniye. Bende Xbox var. Arkadaşlar böyle korkarak oynamayacağım. Biraz bekleyeceğim yani. Hiç korkmuyorum yani. Beni korkuyor sanmayın. Ben sigma bir erkekim. Arkadaşlar bugün Ferit'in videoları ilk kim şey yaparsa çok güzel olacak. Ben Ferit'in videoları çok seviyorum mesela. Bir de Minecraft Portal'ı. Minecraft Portal'ı zaten en iyisi diyemem ama en iyisi Ferit. Ben bir yıl bırakıyorum, bir yıl başlıyorum, anlayamadım. Dur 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 dur. Ben şu alttan bir yerini gördüm. Damuz muyum lan? Çok kötü ses çıkartıyorum. Aa. <laughs> Bu video 10-15 dakikalık olmaz ya. Bu video 10-13 dakikalık olur işte. 14-15 de olabilir. Hadi bakalım. Ben burada neden bekliyorum derseniz arkadaşlar. Ya kim vampir? Hop. Burada kesin şerifin silahı. Nice. Ya kadın Allah seni. Onu. Kadın Allah seni belanı vermesin.
Ananı avradına. Tövbe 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 estağfurullah estağfurullah. Allah! Adam kendimizi uçuracaktı. Bu arada arkadaşlar Şerif'in silahı nerede? Ey. Eyvah! Eyvallah olsun. Yeni tura başlarken ben size videoyu başlatacağım. Hoppa. Arkadaşlar Messi turu kazandı. Şerif'in silahı, Şerif galiba yoktu. Bozulmuş Şerif galiba. <laughs> Bence mikrofonum hala iyi kaydediyor. Söyleyeyim mi? 10 dakika olur bu. Ay 13 dakika olur bu video. Hop. Factory, factory, factory. Factory, factory. Factory, factory. Factory. Arkadaşlar biz cuma yeni bilgisayar alacağız. Yani cuma sipariş edeceğiz Trendyol'dan. Oradan size artık bilgisayardan video yönetmeye başlayacağım. <laughs> Şimdi işiniz bitmedi mi sizin? Ben Şerif'e yasladım oradan. <laughs> Benimle dalga geçmeyin sakın. Dur ben de şuraya geçeyim bari. Yani geçiyormuş gibi yapacağım değil mi? Ben vampir olacağım. Ha? Ne bakıyorsun lan? Kızım ne bakıyorsun lan? Ameke, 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 ameke. <laughs> Hop. Ananı nasıl vuramadım? Ey. Ey. Aa. Arkadaşlar yeniyorum bak, bu hile galiba ya. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Şaka yaptım, hile değil. Bir şey sorayım, bu neden? Ben neden hep ikide bir katil olup duruyorum? Ben katil sevmiyorum ki. Katilde ben iyi değilim. Ne yazmışlar? 9999 yazmışlar. Ufciye.
Kaybettim arasını satayım.
Biraz gizli yerde doğru.
Kaldı be.
Acaba burada olabilir mi lan? Gelme lan gelme. Sen beni öldürdün, gelmeyeceksin ki. Gidin lan. Buraya ben ilk öğrendim. Yürü git. Şansım var ki ben nasıl var? Ay. Ay buraya ne sıçmışlar lan? Ay. Leş gibi kokuyor leş. Midem bulandı.
Kesin şu Bakon vampirdi. Bak eğer sen vampirsen yemin ederim senin. Aa, my... What? What the? Katil zaten oynayamıyordu. Ben video çekerken çok telefon kasıyor yani. Aynen kardeş, telefonu çok güzel kasıyor. <laughs> Allah. Çok kötü hapşurdum. Arkadaşlar ben bugün 100. hapşuruyorum. Yemin ederim ki saydım artık. Bir saatte 100 kere hapşurdum. Right, no. Johnny. Hacker var. Lan. Hop hop, beni bir saat kasmıyor. Gel bakalım, seni keseceğim.
Tamam arkasına özür dilerim ya.
Dur dur dur. Oh my god. Anladım ben kimin vampir olduğunu.
Özür dilemekle açılan yaralar kapanmıyor. Bu sefer iyi geldi. Sürsün oğlum, öyle söyle. Özür. Dilemekle açılan yaralar kapanmıyor. Kaybedilen güven geri gelmiyor ya.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Yaralar kapanmıyor.
Kanala abone olup like atma, bildirimleri açma unutmayın.
Kaybedilen güven geri gelmiyor.
Görüşürüz. Hoppa tişko. Ayaz kanalına girdiğinizde.